Yerli imkanlarla üretilen mühimmat ikmal aracı Poyraz'ın test sürüşleri başladı. Birlik denemeleri Topçu ve Füze Okulu Komutanlığı'nda yapılan Poyraz, fırtına obüsüne mühimmat yüklenmesinde kullanılıyor. El değmeden yapılan işlem sayesinde hem zamandan tasarruf ediliyor hem de üst düzey güvenlik sağlanıyor. Zorlu arazi şartlarına uyumlu araç mühimmat yükleyici fırtına obüsüne yaklaşıyor. Ardından araçtaki sistem devreye giriyor ve Poyraz'daki mühimmat el değmeden kısa sürede fırtına obüsüne sevk ediliyor. Poyraz'ın 96 mühimmat kapasitesi bulunuyor. İkmal aracı 48 mermi kapasitesi olan bir fırtına obüsünü 20 dakikada doldurabiliyor. Askeri yetkililer bunun elle yapılması durumunda 3 saate yakın bir süre gerektirdiğine vurgu yapıyor.